Çiftçi arkadaşlar, soğuk bir kış gününden Çukurova'dan hepinize selamlar, saygılar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün önemli bir iş yapıyoruz. Önemle, özenle köklendirmiş olduğumuz beyaz incir çeliklerini ihtiyacımız kadar çeliklediğimiz, köklendirdiğimiz zeytin fidanlarımızı ağaçlar uykudayken uyanmadan saksıya geçirme işlemini yapıyoruz. Bunlar siyah iri boy siyah lop inciri diyoruz. Bursa inciri de diyorlar. Çok harika bir incir. Her çiftçinin evinin önünde olması gereken bir çeşit arkadaşlar. Bakın siyah incir. Köke bakın arkadaşlar. Şöyle ayırayım buradayken. Sizlere önemli bilgiler vereceğim. Evet, bakın arkadaşlar. Köke bakın. Gördüğünüz gibi bilmeniz gereken çok önemli bir bilgi var. Değerli abiler. Size onu vereceğim. Hiçbir ziraatçı size söylemez. Şimdi ağaçlar ne zaman kökünden çekilir? Bir başka bir alana aktarılır. Çelikler, köklenen çelikler ne zaman saksılara geçirilir? Şimdi köklü bitkiler, ağaç çeşitleri <clears throat> Şubat'ın 1'i ile 10'u arasında kökleri tamamen uykudadır. Yani bir çam ağacını eğer büyük bir çam ağacını sökecek kadar güçlü bir makineniz varsa, imkanınız varsa bunu kökünden çıkartır, toprağıyla birlikte alır, başka bir yere dikersiniz. Şubat'ın 15'inden sonra, 10'undan sonra cemre düştüğü zaman, cemre havaya düştüğü zaman, toprağa düştüğü zaman, ısınma başladığı zaman olduğu yerden uykudan uyanır, devam eder. O ağaç hiç fide vermez. 100 tane dikersiniz, 100 tane. 2-3 tanesi belki dikim hatasından dolayı tutmayabilir.
Bir dut ağacını ne kadar büyük olursa olsun söküp götürüp başka bir dikebilirsiniz. Şimdi şu gördüğünüz bakın arkadaşlar, fidanları köke bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Şu anda üst taraf uykuda. Alt da uykuda. Bunlar da uykuda. Hiç haberler olmayacak. Bunları ben tıraşlayacağım. Götürüp saksılara dikeceğim. Uyandığında orada yoluna devam edecek. Ama siz uykudan önce eğer bunları siz götürüp dikmeye kalkarsanız arkadaşlar, tıpkı bir insanın elini, kolunu, bacağını kesip kan aktığı gibi arkadaşlar ne yapacak? Bu ağaç yara alacak. Tutmayacak arkadaşlar. Evet. Toprağıyla çıkartmanız lazım tutması için yazın. Evet. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar maşallah. Birçok takipçimiz diyor köklendiremiyoruz hocam diyorlar. Bakın arkadaşlar. Eğer uygun zamanda uygun çelik, uygun bir toprak materyaliyle dikilirse ve bakılırsa arkadaşlar köklenmemesi için hiçbir neden, hiçbir sebep yok. Bakın bir tane incirin kökü. Görün arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Bunlar hep siyah incirler. Siyah incirler. Gördüğünüz gibi. Bakın. Hepsi köklenmişler. Dediğim gibi uygun zamanda, uygun hava şartlarında ağaçların kökleri uyurken ne yapacağız? Değiştireceğiz. Şunlar da bakın. Evet arkadaşlar bakın köke. Bakın. Kaldıramıyorum. Bakın. Bakın şöyle altı çek oğlum. Evet bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köke. Bunların şaşırtma işlemini yapıyoruz. Bunlar da gemlik çeşidi zeytinlerimiz. Bakın nasıl köklenmişler. Çelikten. Evet gördüğünüz gibi. Öyle yok hormondu. Efendime söyleyeyim sarımsak sür, soğan sür, tarçın sür, bal sür. Yok arkadaşlar. Uygun dalı, uygun zamanda, uygun bir materyalle, uygun ortama diktiğiniz zaman mutlaka 20 tane ihtiyacım vardı. Bakın 20 tane zeytini ne yaptım? Diktim. Bunlar size gösterdim, paylaşırım. Önümüzdeki yıl bu zaman adam boyu olurlar arkadaşlar inşallah. Zeytin. Evet. Bunu da buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar gelelim. Alıç. Bakın arkadaşlar. Şunlar alıç. Şu da alıç. Şuraya da çek oğlum. Alıç. Bakın.
Gördüğünüz gibi çekirdekten diktiğim yaz boyu emek verdim. Tabii bir gündür bir gün burada suluyorsunuz. Çukurova sıcak bir bölge. Alıç fidanları arkadaşlar köklenmiş, güzel kökler alttan çıkmış. Çekirdekten diktim bunları. Yok diyorlar işte istiyorlar soğuklama yapılacak. İşte aside yatırılacak. Yok çekirdeklerinin uçları ispiralle alınacak. Öyle bir şey arkadaşlar. Bu arada da bakın arkadaşlar, bir karınca yuvamız. Baharın ilk müjdecileri bunlar. Gördüğünüz gibi alıç poşetimizin içerisine yerleşmişler maşallah. Ev haline getirmişler. İşte bunlar geçen yıl çekirdekten diktiğim alıç çekirdekleri bu hale geldiler. Dikecek olduğunuz ağacın özelliklerini çok iyi bilmemiz lazım. Değerli abiler. Her poşete ikişer tane dikeceğiz. İkişer tane dikeceğiz. Bakın arkadaşlar, ben şuna 3 tane atmışım. Bakın 3 tane atmışım. Bakın 3 de bitmiş. 1, 2, 3. Eli kulağında patlayacak. Yani yeşermeye başlamış. 3 tane atmışım. Alıç çekirdeği ile zeytin çekirdeği sert olduğu için zeytin özellikle 50-60 günde çimlenir. Ama çok sert olursa, çimlenmezse de bir yıl sonra çimlenir. Alıç kesin kesin 2 yıl beklemeniz lazım. Tam 2 yıl beklemeniz lazım. İşte ben diktim, bir ay sonra hemen bitsin. Yok arkadaşlar, sabırlı olacağız. Yani bu çiftçilikte sabırlı olacağız. Dikeceğiz, sulayacağız. Bu sene diktiğiniz alıç 2 yıl sonra Allah'ın izniyle kaç tane atarsanız hepsi çimlenecek. İşte örneği burada. Bakın, aha, ben ne göstereyim ben size. İşte 2 tane. Aha, bak. Ayıracağım ben bunları şimdi. Aha, 2 tane atmışım. İkisi de bitmiş. Yabani alıç. Kırmızı yabani alıç. Bunları belen alıcı aşılayacağız. Daha yukarıda köyde, bahçede de var. Şu an Adana'da evimdeyim. İsteyen arkadaşlara da bunları aşıladığım zaman, tuttuğu zaman, şöyle bir 50 santim büyüdüğü zaman inşallah ücretin mukabilinde bu incirlerden de vereceğiz. Fazlasını, fazla çünkü bana. Alışlardan da ne yapacağız? Vereceğiz Allah izin verirse. Şimdi şu çuvalları göster oğlum. Bakın arkadaşlar. Köyden şunu göster. Köyden perlit getirdim.
Ondan sonra bakın arkadaşlar, köyden hayvan gübresi getirdim. Bir miktar kum, bir miktar kum, bir ölçek toprak, bir ölçek perlit, bir ölçek hayvan gübresi <coughs> ve kumla karıştırıp burada bunların değiştireceğim toprak materyalini hazırlayacağım. İnşallah bugün başladım. Sizlerin de çok acele etmemeniz gerektiğini, diktiğiniz zaman bekleyeceksiniz arkadaşlar. Mesela bu inciri ben diktim. Bakın sonbaharda da değil. Bunları tek tek dikmiş olsaydım ben tek tek bakımı zor olacaktı. 3-5 taneyi belki yapabilirim ama yüzlerceyi yapamam. O yüzden toplu dikiyorum. Daha da büyük olacaktı bunlar saksılarda. Bu bilgileri bilin istedim sizlere arkadaşlar. Meraklı arkadaşımız çok. Bizler de meraklıyız. İnanın ihtiyacımız yok bunlara. Yeteri kadar yetiştirdiğimiz ağaçlarımız var. Harnıttı, zeytindi, incirdi. Yani onlarca dönüm var. Ama bir heyecan, bir şevk, bir aşk, bitki, doğa, hayvan, toprak aşkı arkadaşlar. Topraktan geldik. Yine ne yapacağız? Toprağa döneceğiz. Dinimizin emri diyor, yarın öleceğinizi bilseniz bugün bir fidan toprağı mutlaka dikin diyor. Allah'ın emri, peygamberin emri arkadaşlar. O yüzden bizden sonraki nesillere dikili bir ağaç bırakacağız Allah izin verirse. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hayırlı işler, bol kazançlar.